Hanımefendiler, beyefendiler, TRT 1'de Kim Gitsin'in galibinin kim olacağını öğreneceğimiz son etaba geldi sıra. Düello etabı başlasın. Arkadaşlar, size 4 şık vereceğim önce. A, B, C, D. Sonra soru soracağım. Ve sizden doğru cevabı vermenizi bekleyeceğim. Bulana kadar sırayla cevap hakları doğacak size. 10 tane sorum olacak. En çok doğru cevabı veren kişi bugünün kazananı ve 62.500 liranın sahibi olacak. Ekran başındakilerin çok iyi bildiği gibi Hamza'nın bugün 5. günü. Bugün de kazanırsa 6. gününde de bizimle beraber olacak. Rekor tazeleyecek bir başka deyimle. Acaba Gökhan ona dur diyebilecek mi? Gökhan, diyebilir misin sence?
Hamza maşallah çok tecrübeli, bilgili. Elimden geleni yapacağım. Nasip.
Sen de ama çok iyi açıldın. İkinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Düello etabı başlıyor efendim. İlk şıklarımız gelsin. 6, 7, 8, 9. Soru ne? Kim Gitsin yarışmasının adı birbirinden farklı kaç harften oluşur? Hamza.
7.
7. 7 aradığımız doğru cevap mı? 7. İlk doğru cevap geldi. 1-0. İkinci sorumuzun şıkları gelsin. Zehirli ok kurbağası, şeritli semender, Grönland köpek balığı, mantis karidesi. Soru ne? 250 ila 500 yıl yaşayabilen, bilinen en uzun yaşam süresine sahip omurgalı hayvan hangisidir? Gökhan.
Grönland köpek balığı.
Grönland köpek balığı aradığımız doğru cevap mı?
Doğru cevap 1-1. Üçüncü sorumuzun şıkları gelsin. Beraberlik var. 3, 5, 7, 9. Soru. 2025 yılında devreye giren TürkSat 6A ile birlikte Türkiye'nin uzaydaki aktif uydu sayısı kaça ulaşmıştır? Hamza.
7 diyeceğim.
7 diyeceksin. 7. Aradığımız doğru cevap mı? Değil. Gökhan.
9.
9.
Kaç tanesi A, B var 6'ya kadar.
D şıkkı aradığımız doğru şık mı? 2-1 öne geçti Gökhan. Çok nadir Hamza geriye düşüyor. Kazananın kim olacağını aradığımız son etaptayız arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Razi, Gazali, Fergani, Biruni. Soru ne? Güneşin çapını, dünyanın çevresini, gezegenlerin hareketlerini büyük tutarlılıkla hesaplayan Müslüman alim kimdir? Hamza.
Razi.
Razi cevabı beraberlik getirecek mi Hamza'ya? Değil. Gökhan farkı ikiye çıkartma şansı.
Fergani.
Fergani. Aradığımız doğru cevapsa fark ikiye çıkar. Doğru. Durum 3-1. Sahalarda nadir gördüğümüz hareketler bunlar. Hamza 3-1 geride. Gökhan full konsantre. Ve 5. sorumuzun şıkları gelsin lütfen.
Klinomani, kleptomani, melomani, fitomani. Soru. Uyku takıntısı olarak da bilinen kişinin yataktan çıkmama isteğini ifade eden kelime hangisidir? Hamza.
Melomani.
Melomani. Aradığımız doğru cevap mı? Değil. Gökhan.
Yine iki şık arasındayım. Birinin ne olduğunu biliyorum. Diğerini de tahmin ediyorum. Klinomani.
Klinomani doğruysa fark 3'e çıkar. Aradığımız cevap A şıkkı mı? 4-1. Her an her şey olabilir. Hamza moral bozmak yok.
Yok.
Gökhan çok sevinme yok. 6. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Aydın çam fıstığı, Aydın narı, Aydın inciri, Aydın kestanesi. Soru. Hangisi Aydın'ın Avrupa Birliği tescilli ürünlerinden biri? Şimdi Hamza, ben soruyu tamamlamamışken bastığın için ilk cevap verme hakkı Gökhan'a geçti.
Tamam.
Soruyu senin için tekrarlıyorum Gökhan. Hangisi Aydın'ın Avrupa Birliği tescilli ürünlerinden biri değildir?
Aydın kestanesi.
Aydın kestanesi. Aradaki farkı 4'e çıkaracak. Değil. Hamza.
Aydınları.
Aydın narı. Aradığımız cevap mı? Aydın narı. Fark 2. 7. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Kızıl Akbaba, Pelikan, Albatros, Kel Kartal. Soru. Yaklaşık 3,5 metre ile en geniş kanat açıklığına sahip kuş hangisidir? Hamza.
Kel Kartal.
Kel kartal. Aradığımız doğru cevapsa fark 1'e iner.
Değil. Gökhan.
Albatros.
Albatros. Aradığımız doğru cevap mı? Doğru cevap, durum 5-2 oldu. 3 sorumuz var. Durum 5-2, fark 3. Bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsun. 3 doğru cevabı bilmek zorundasın. Bir tanesini kaçırırsan Gökhan galip gelir. Bakalım Hamza için son gün mü? 8. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Günaydın, merhaba, teşekkürler, hayır. Soru ne? Almanca Guten Morgen, Fransızca bonjour olarak söylenen kelime hangisidir? Gökhan?
Günaydın.
Günaydın cevabı doğruysa diğer sorulara gerek kalmaksızın bugünün Kim Gitsin'in galibi 5. kez yarışmaya katılan arka arkaya Hamza'nın elenmesine neden olacak. Aradığımız doğru cevap günaydın mı? Günaydın ve Gökhan Hamza'yı yeniyor.
Tebrik ederim.
Yenilmez denilen Hamza'yı yeniyor. 62.500 liranın da sahibi oluyor. Seni tebrik ediyorum. Hamza, o kadar alıştırdın ki bizi, aileden biri gibi oldun. 237.500 lirada kazandın. Yeni evliydin, 2,5 aylık.
Evet.
Bazı ihtiyaçlarım vardı.
Evet.
İnşallah bu miktarlarla kazandığın parayla onları da eritirsin, bitirirsin.
İnşallah.
Bir senin duygularını almak istiyorum.
Ben şöyle, ya ben bir yerde bitecekti zaten, onu biliyordum ama hani yani en azından kasaya bu kadar para atıp da iyi bir miktarda kazanabilmek benim ayrıca bir mutluluğum oldu zaten. Hani böyle iyi bir rakibe kaybetmek de benim için büyük bir şereftir zaten. Kazandığımız rakam güzel bir rakamdı. Hani ekibinize, herkese de çok teşekkür ederim. Vallahi çok emekleri de geçti. Ben her şey için çok teşekkür ederim.
Biz de ailene ve sevdiklerine selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum. İyi ki tanıdık seni, iyi ki yarıştık. Hamza, özleyeceğiz seni be.
Hoşça kal.
Sağ olun. Ufuk Bey, birkaç kelime bir şey söyleyebilir miyim? Ben buradan eşime, aileme, memleket, bütün Muşlulara, bütün çalıştığım hastanedeki arkadaşlarıma, bütün sevdiklerim, aileme hepsine çok selam yolluyorum. Ya ben rahmetli babamı da küçükken kaybettim. İşin açıkçası ben biraz bu hani kazandığım şeyi de ona sevgiyle, saygıyla, rahmetle de anıyorum işin açıkçası. Her şey için çok teşekkür ederim.
Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Hamza.
Allah rahmet eylesin.
Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Ufuk Bey.
Hanımefendiler, beyefendiler, bugünkü Kim Gitsin de Hamza'yı yenen Gökhan 62.500 lirayı kazanmakla beraber aynı zamanda bir dahaki yarışmada da bizimle birlikte yarışmaya devam edecek.